Herkese merhaba. BMW 3 Serisi 50. Yaşını özel bir versiyon ile kutluyor. BMW 3 Serisi 1975'ten bu yana markanın özünü yansıtan ve otomobil dünyasında iz bırakan ikonik modeli olarak öne çıkıyor. Sportifliği, yenilikçi teknolojileri ve üstün sürüş dinamikleriyle sınıfının lideri olan 3 serisi, her yeni nesliyle BMW'nin otomobil dünyasındaki yenilikçi yaklaşımını ve sportif karakterini güçlendirmeye devam ediyor. Paul Bracq'ın 1970'lerde şekillendirmeye başladığı tasarım dili, BMW 3 serisinin dünya çapında elde ettiği başarının da temelini oluşturdu. 7 nesil boyunca modernlik, saf sürüş keyfi ve güvenliği harmanlayan 3 serisi, giriş seviyesi bir modelden çok yönlü premium bir otomobile dönüşerek yüksek kaliteli iç mekanlar, üstün teknoloji ve özenli işçilikle otomobilde standartları belirlemeye devam etti. Her nesilde dönemin ruhunu yansıtan tasarımı ve yenilikçi teknolojileriyle otomotiv tarihinde kalıcı izler bırakan BMW 3 serisi 1975 yılından bu yana toplamda 20 milyonu aşan çarpıcı bir satış rakamına ulaştı. Gelişmiş şasi teknolojisi, sürücü odaklı kokpit tasarımı ve sportif karakteriyle saf sürüş keyfinin simgesi haline gelen BMW 3 serisi sunduğu zengin model çeşitliliği sayesinde de çok farklı kitlelerin ilgisini toplamayı başardı. BMW 3 Serisi 50 Jahre Edition sınırlı sayıda üretimiyle 50 yıllık bir tutkunun zarif kutlaması olarak öne çıkıyor. Bu özel model yalnızca 500 BMW tutkununa bir otomobilin ötesinde benzersiz bir mirasa da sahip olma ayrıcalığını sunuyor. BMW 3 Serisi 50 Jahre Edition 19 farklı BMW Individual gövde rengiyle sunuluyor. British Racing Green, Laguna Seca Blue ve Techno Violet gibi geçmiş nesillerin ikonlaşmış renkleri de bu özel versiyonun paletinde yer alıyor. Böylece 3 serisinin tarihi mirası modern bir yorumla günümüze taşınıyor. Model tanıtımı altında yer alan özel dış logoda, iç kaplama plakasında ve kapı eşiklerinde 50 Jahre Edition vurgusu, M-Shadow farlar, Shadow dış kaplama, kırmızı kaliperli M Sport fren diskleri ve 19 inç jantlar otomobile güçlü ve prestijli bir karakter kazandırıyor. İç mekanda Vernasca deri döşemeler, karbon fiber kaplamalar ve Crafted Clarity Crystal cam detaylar zarif bir atmosfer yaratıyor. Özel tasarım detaylarıyla BMW 320i Sedan 50 Jahre Edition, önceki jenerasyonlarının da mirası olan üstün sürüş dinamiklerini son nesil teknolojiler ile buluşturuyor. Standart olarak sunulan adaptif led farlar, Harman Kardon Surround ses sistemi, Connected Unlimited Plus, kişisel eSIM donanımlarına ilave olarak Head-Up Display içeren BMW Live Cockpit Professional, 210 km sürate kadar yarı otonom sürüşe imkan tanıyan sürüş asistanı Professional, 360 derece görüş sağlayan park asistanı Plus, sürüş stiline göre uyum sağlayarak mükemmel yol tutuş sağlayan adaptif M süspansiyon ve sürüş verilerinin kaydedilmesini sağlayan BMW sürüş kaydedici donanımlarıyla yolculuk konforunu en üst seviyeye taşıyor.
Bu hafta itibarıyla BMW yetkili satıcılarında yerini almaya başlayacak olan BMW 320i Sedan 50 Jahre Edition 5.902.000 TL azami liste fiyatı ile satışa sunuluyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.